Atla bir yere.
Üzerine dur bence. Oh!
Aferin be! Yok böyle bir şey. Sakin. Yat Muslera, yat Muslera.
Üzerine.
Sese doğru. Gelin gençler. FIFA on yedi Ultimate Team heyecanı kaldığı yerden devam ediyor ama bu kez... Ne oluyor lan? <laughs> Tiplere bak.
<laughs> Mannequin challenge yapıyor.
Bu kez <laughs> üç kişi oynuyoruz. Emirhan da yanımda. Hoppala cuppala. Ümit buradaymış, hop. Tamam tamam hadi.
Arkadan bile hoppala cıppala yapıyor.
Aynen.
<laughs> Yaparım çocuğum. Enerjimiz çok yüksek, her şey yolunda. Ultimate Team'de kaldığımız yerden devam ediyoruz ve sözü Ümit kardeşimize bırakıyoruz. Buyurun.
Abi diyecek bir şey yok. Karlardan dolayı buluşamadık bir türlü. Bir haftadır gelmedi yeni bölüm.
<laughs> Hakikaten ya. Gençler Aksaray'dayız biz ve acayip kar yağdı burada. O yüzden dışarı çıkmak zulüm oldu.
Aynen.
Şimdi biz devam edeceğiz. Ne yapıyoruz?
sekiz puandayız abi. onuncu ligde.
Aynen.
Ee, bir puana bir puana ihtiyacımız kaldı çıkmayı garantilemek için. Rahatız yani. Önümüze bakıyoruz. Görmüş olduğumuz gibi onuncu klasmandayız.
Bilmeyenler olabilir gençler. Online olarak oynuyoruz. Karşımızdaki rakipler gerçek rakipler. PES'teki My Club gibi değil mi yani?
Aynen. Aynen.
Hani ve üç kişi oynayacağız bu sefer. Rakip bulmakta sıkıntı çekebiliriz. Çünkü üç kişi olduğumuzu görünce kaçabilirler değil mi? Öyle bir durum da var.
Aynen abi.
Bakalım şimdi.
Sen maç yaptı.
Maç yap diyorum. Ee, kadromuzu çok değiştirmedik. Ee, Caner kırmızı kartlı. Onun yerine hemen değiştirelim.
O doğru, onu çıkartmak zorundayız.
Adriano'yu aldık gençler Beşiktaş'tan. Adriano'yu oynatacağız. Nerede hani Adriano?
Dur buranın.
Ha. Bunlar kim ya? Bizim mi bunlar?
Bunlar bizim kiralık oyuncularımız. yedi maçlığına falan.
Ribery var.
Oğlum oynatsana o zaman. Ribery var, oynatsana çocuğum, ne yapıyorsun?
Abi bizim serimizi boz, seriyi bozarsın abi ne?
Ha doğru doğru dedin, doğru.
Mil <laughs> Aynen.
Hayır, Ribery'i görünce bir şey geldi bana, titreme geldi böyle bir. <laughs> Böyle bir titreme geldi.
Serimiz bozulur yani.
Ne oluyor dedim ya. Öbürü kimdi?
Oy.
Biri daha vardı.
Yani Philipp Lahm.
Levan, ha Philipp Lahm.
yedi maç ama hepsi.
Abo. Neyse ileride karma falan olursa.
Tamamdır abi.
Şimdilik gençler Spor Toto Süper Lig e, karması kuruyoruz biz. Ve şimdi rakip arıyor bize. Bakalım ilk rakibimiz kim olacak? Teknik direktörümüz de Osmanlıspor'un teknik direktörü Akçay. Çok başarılı bir teknik direktör zaten.
Aynen.
Bakalım kim geliyor?
Çocukları pistten alalım lütfen.
<laughs> Oğlum ork mu çalıyorum ben? Aha biri var. Bir şeye bas. Neye basıyorsun?
Üçgen, Emirhan üçgene bas.
Üç kere bas. Bas sen de bas.
Abi.
Aa rakip uçtu kaçtı.
Çocuk çıktı.
Bunu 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 çok göreceğiz.
Abi Opsins de.
Opsins. Ben mi?
Evet abi. Abi sen yapmayacaksın. Biz yapacağız. Biz konuğuz.
Ha tamam pardon ne bileyim. Aa Fenerbahçe.
Tamamdır.
Türk.
Türkiye karşı oynuyoruz.
Aynen öyle. Aa formamız janjanlı. Bu mu kalsın?
Devam de abi.
Turunculu mu?
Sen nasıl istersen.
Diğer daha güzel ya.
Şu değil mi? Tamam bu olsun. Pekala devam diyoruz. X'e bastık ve rakibimize başarılar diliyoruz.
Arkadaşlar işimiz çok zor.
Aa görmedim ben.
<laughs> Üç kişi.
Ha, daha yeni geliyor değil mi?
Aynen.
Oo!
Oo.
Adamın kimyaya gel.
Abi İngiliz takımı kurmuş, efsane.
Hele kurban Neden geldi bu rakip karşımıza? Olsun. Alırız ya.
Üç kişi olmasak alırdık derdim de şimdi hiçbir şey diyemeyeceğim.
Alırız alırız. Ben bize güveniyorum. Dur. Kırmızı mı benim acaba? Bakayım. Evet, kırmızı benim.
Ma, ma benim.
Yeşil de benim.
Tamam. Walker. Garrett Walker mı o? Pislik Walker mı o? Ben neydim ya? Ben kırmızıydım değil mi? Oo, adam deldi geçti oralara, eyvah eyvah eyvah.
Kaleci. Oha oha.
Oo, koşsana kırmızılı. Tamam, taş bizim. Ne oldu?
Kırmızı sensin.
Bir dakika abi. Kumandam ayarlı değil.
Tekrar söylüyoruz gençler. Ben alta resim olarak koyuyorum zaten. Kırmızı benim. Mavi Emirhan.
Emirhan.
Yeşil de Ümidi. Devam ediyoruz.
Aynen.
Rick, aa, yürüyebiliyoruz ya taşları. Şu FIFA'nın şu özelliği güzel işte. Ricardo Quaresma kullandı. Oğuzhan Özyakup. Bir pas attı. Wesley Sneijder. Gördüm onu. Yaptım ara pasını. Şimdi aldım onu. Eto'yum ben.
Yukarı.
Eto'yum ben. Begovic eliyle başlatıyor.
Aha aldım.
Aferin, ver pası. Ulan.
Aşır oğlum. Hadi lan. Aa, abi orada kalecilerdeydi.
<laughs> Bir şey demedi, tamam. Dakikalar on bir değerli izleyiciler. Rakibimiz kullandı.
Alır, alır mıyız?
Al onu. Alamadık onu.
Bak defansta herkes adama basmasın ha.
Vertonghen.
Biri adama bassın, gerisi geri koşsun.
Bak üç kişi koşuyoruz. Geri geri. Eyvah güzel.
Tamam siz kalın, siz kalın, ben uğraşırım.
Tamam o bırak, tac olur o. O tac olur o.
Siz kalın.
Mirallas.
Ben bıraktım.
Mirallas aferin. Oğuzhan nefis bir pas. Yaptım ara pasını ve kaçıyorum. Eto. Eto. Eto'ya. Eto'yu gör. Gör Eto'yu, işte bu.
Gördüm abi, gidersin.
Geçmiş olsun.
Gidersin. Oha.
Kim var içeride?
Gel.
Verdim. Vur onu. Vur onu lan, ben daha ne yapayım Sneijder.
Oh, abi vur abi.
Ay direkten dönüyor. Kalk bir daha vursana.
Oh, oh.
Lan oğlum çıldırtmayın lan beni.
Oha.
Pas ver. Sabri. Ne yapıyorsun Sabri?
Vur abi.
Hadi be.
Ulan Quaresma bir güzel kafa vur.
Ya arkadaş ya.
Ne gol kaçırdık be.
Direkten döndü.
Ya.
Dakikalar on altı. Gole çok yaklaşıyor.
Adam alın adam.
Sesegel F C.
Aha alırım onu.
Pas ver.
Gel.
Aa ne biçim pas.
Aa ne biçim. Göm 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 onu. Ulan göm, bir daha göm.
Oha. Girin içeri.
Göm gelişine. Ulan göm gelişine.
Girin içeri. Vur abi.
Vur ulan.
Lo. Adama kafa attı ya.
Oha. Ne kaçırdık be.
Arkadaş ya.
Geri koşun geri.
Geri bas, geri bas, geri bas, geri bas.
Aynen aynen Hasan abi koş.
Mirallas. Tamam, o top bizim. Kaleci sen ne yapıyorsun?
Hadi kaleci hadi.
Herkes tamam da. Ulan herkesten önce de kaleci geldi ha.
İşte Muslera.
<laughs> Ve henüz gol yok ama direkten dönen bir şutumuz var.
Güzel oynuyoruz yine.
Abi çok efsane şeyler kaçırdık ya. Bak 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 ver kaçlar.
Çok çok hızlı geldi.
Abi
Çok hızlı geldi.
Hasan abi
bas bas bas.
İtti bitti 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 bittim ama yetişmedi adam ya.
sen de o.
Şut tuşuyla ittirdim. Gitmedi. Yedik golü. İyi olduğumuz bir anda yedik golü, hiç iyi değil.
Çok basit.
Ya şurada neden alamadı, omuz koymadı?
Çok basit yedik.
Şu dört numara kim? Bak omuzu koydu, yıkamadı adama ya.
Abi geç.
dokuz numara iyiymiş demek ki.
Lukaku.
Oo, Lukaku efsane. Ve mücadeleye başlıyor. Santra yapıldı. Wesley Sneijder.
Basın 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 basın.
üç kişiyiz çünkü. Hem oyuncularımız çok fazla yorulacak hem de topluca hareket ediyoruz. Bu sıkıntı. Aktım oradan. Güzel.
Gel.
Şut attım.
Hadi be.
Oğuzhan! Hadi be, nereden gitti o? Ulan Oğuzhan ya.
Adam alalım.
yirmi yedinci dakika. Artık son dakikalar.
Haydi oğlum haydi oğlum.
İlk yarıda her an son düdük gelebilir dediğim anda Haris Özkahya <laughs> son düdüğünü düttürüyor. Bakalım gol gelecek mi? bir sıfır.
Çok gol kaçırdık ya.
Valla bir sıfır iyi değil. bir sıfır iyi bir rakam değil. Şimdi dikkat. Lens. Oğuzhan. Oğlum.
Abi çok basıyorsunuz.
Dur dur dur. Lens verdi pasını.
Gel.
Akıyorum oradan. Eto. Eto! Mükemmel ötesi bir gol Eto! Golün adı Eto!
Ümidi man, ümidi.
Nefis vurdu Eto.
<laughs>
Lan bu Eto da her yerden vuruyor ya. İşte budur, işte budur.
Baksana ya.
İşte bu.
Eto! Eto! Eto!
Yaşasın, yaşasın.
Geçmiş olsun. Dur bir bir oldu daha. Dur.
Alırım aklını.
<laughs> Hemen şımarmayalım.
Alırım aklını.
Daha bir bir oldu. Haydi Buruma. Haydi çocuğum.
Arkadaşlar açıyı buldum mu affetmem.
Aynen işte budur. Ver pası şimdi. Ya benim adamım niye hep geride kalıyor?
Görün abi beni yine, görün beni.
Snyder.
Hadi be. Yine şutu gönderiyordum ama kesti.
Çok oynadı topla Snyder. Aa, bastım olmadı bir dakika. Dikkat dikkat dikkat. İttir onu Walker. Walker. Ulan önümden geçiyor adam.
Takip takip takip. Tamam tamam siz kalın siz kalın. Siz kalın. Bizde o.
Aferin Muslera ya ama köşe vuruşu.
Siz kalın içeride.
Tamam.
Abi birimiz bassın, iki kişi defansta kalsın.
Oy, oyuncuyu boş ver Hasan abi.
Tamam.
Direkt dışarı çık.
Şut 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 şut.
Bizde o bizde. Bir daha.
Şut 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 şut. Güzel. Ama top rakipte kaldı.
Bir daha.
Alırız onu.
Kaleci.
Hayır. Hayır ya.
Olamaz. Olamaz. Ben hayatımda böyle gol yemedim.
Kalbim.
Ben hayatımda böyle gol yemedim.
Biz zaten ancak böyle ya. Ya Omaru. Yaptı yapacağın Omaru. Yok böyle bir şey.
Aa, kim sakatlandı bizde?
Düzelir o. Ben hayatımda böyle gol yemedim be.
Buruma. Verdi pasını Buruma. Akıyor oradan. Oğuzhan Buruma'yı gördü. Buruma.
Gel abi gel.
Verdim pası. Ve o çıkmadı ya.
Orada aşağı doğru pas yapacaktınız.
Ben aşağı beklerken sen yukarı attın, görmedim bile.
Geri koşun, geri koşun, düz.
Oğlum benim adamın
Hasan abi sen bastır.
benim adam yok ki orada, kimse yok. Aferin.
Güzel.
Oğlum uzaklaştır, uzaklaştır.
Ya yok artık.
Bu pes gibi değil bu. Ben de yanılıyorum hep.
Üf.
Ve köşe vuruşu kullanacak. Ama ikinci gol hakikaten bozdu yani bizi. Böyle olmaz.
Kaleci.
Muslera'sın sen, aferinsin sen.
Elinizle atın.
Dur bir gerildim. Dakikalar yetmiş altı. Bir gol. Bir gol her şeyi değiştirebilir değerli izleyiciler. Oho artık ya.
Bak yine.
Oho. Ne oluyor ya?
Oha!
Sıfırdan böyle gol mü olur? Ne saçma bir gol.
Şansa bak.
Ya bırak ya. Ya bırak ya.
Şansa bak ya.
Ya bu yani artık
Bu ne lan?
yani var ya yok artık ya.
Adamın kafasının üzerine vuruyor.
Valla efsane.
Ömer iki defa kendi kalesine yazdı.
Bu da mı kendi kalesine?
Aynen.
Omero gidici gençler. Bitti bu kadarmış Omero'nun şeysi. Ricardo Quaresma. Ricardo Quaresma. Ricardo Quaresma. Verdi pasını Quaresma. Çok kötü verdi ya. Ben ne diyeyim artık ya. Ne kadar kötü pas veriyorsunuz be. Dikkat, geri gelin çocuklar. Aferin, aldım. Lens. Oğuzhan. Oğuzhan. Kaptırdı topu Oğuzhan.
Süremiyoruz.
Şimdi verdi pası Sabri. Yetti galiba, bir gol atalım. Kim ala o pas? <laughs> Kim attı sen onu? Mkhitaryan. Aferin.
Ne oldu orada birden?
Adriano. Adriano'dan bir ara pası. Eto dönemedi içeriye. Gamepad kırılacak artık ya. Eriksen. Ay.
Şansa bak ya. Alırsın abi, şuta bassın.
İtiyoruz. Eyvah eyvah. Yok artık ya. Vallahi hezimet şu anda kendi evimizde büyük bir hezimet yaşıyoruz. dört oldu. Aslında bizim o direkten dönen topumuz gol olsaydı falan böyle olmazdı ama işte koptu orada olay. Bir de ayarlayacağız mayarlayacağız diye değişiklik haklarını doldurduk. Ve mücadele devam ediyor artık maçta son bölümler. Hiçbir iddiamız kalmadı. Lukaku. Lukaku artık şov yapıyorlar. Bir izleyin. Bir izleyin. Şov yapıyor adam. Taca gitti top. Bitir hoca bitir. <laughs> Bitir hoca bitir.
Yok ya, olmuyor.
Kötü pas. Abi paslar gitmiyor zaten ve bitti. Ne oldu şimdi? Puan alamadık.
Tabii abi. Alamadık.
Bir puan alırsak değil mi? Bir puan alırsak yetiyor.
Daha beş maçımız var ya, daha rahatız.
Bir sonraki şeye. Bir sonraki klasmana geçmek için bir puan mı lazım bize?
Aynen. Bak daha beş maçımız var, bir puan bile yetiyor.
Alırız canım alırız da. Bu biraz bahtsızlık oldu.
Arkadaşlar ben kendi serimde yirmi beş maç sıfır mağlubiyet, <laughs> yirmi beş galibiyet gidiyorum. Burada ya <laughs> işte üç kişi farkı.
Ama işte aynen. Şimdi maç yapma diyoruz.
Abi hem Türk takımı maç yaptı abi sen.
Şeyi ayarla.
Hem Türk takımı hem üç kişi.
Abi çok normal. Şimdi bak üç kişi olduğun için adam tek başına oynuyor. Daha rahat oynuyor. Biz önceki yaptığımız maçlarda çok da güzel oynadık. O şey yapar, değişir. Al Snyder gitmiş, sakatlanmış, bir şey olmuş.
İyileştirdim onu.
İkinci rakibimiz geldi. Ben bir şey söyleyeyim mi?
Turuncular al.
Değiştiriyorum şeyi. Hah.
Tamamdır X abi.
Şöyle güzel. Farklı bir forma seçtik. İkinci maçımız.
Hazır ol.
Ve artık bu maçı...
Abi X'esene.
Ulan kaç kere isteyeceğim?
Bir daha. Durmadan bas sen ya.
Tamam mı?
Bir daha bas.
Tamam. Ve rakibin takımı... Habo.
Yo berbat.
elli dokuz kimyası var. Reytingi seksen. Ve az sonra mücadele başlayacak. Yine aynı.
Çünkü
Kırmızı benim, yeşil Ümit ve mavi Emirhan.
hadi başlayın.
Ve mücadele başlıyor Eto'o'nun vuruşuyla. Eto. Quaresma. Dur Omaro sen bir ileri gitme. Güzel bir pas.
Gel abi, çok güzel.
Şimdi Snyder. Snyder içeriye baktı. Geriye döndü. Taç.
Alırız biz.
Taç bizim.
Nasıl bizim değil ya?
Aa! Alalım şunu. Alalım şunu. Falcao'dan ittiririm alırım.
Alırsın abi.
Oğuzhan. Ulan önünde kal. Al, al şunu.
Abi kanatlara akın, kanatlara. Yoksa geçemeyiz.
Gel abi.
Oğuzhan. Allah Allah.
Çok ters.
Çıldırtıyorsun beni Oğuzhan. Mahrez verdi pasını Royce.
Geri koşun geri.
Royce, Marco Reus etkili bir pas ama gerideyiz, aldık.
Geri dön abi.
Alamadık.
La.
Ay, önüne geç, eyvah. Aferin Muslera.
Kimdi mavili?
Bendim abi.
Oha Muslera.
Oğlum kaleciye geri pas atsaydın ya orada.
Güzel. Dakikalar yedi. Köşe vuruşu kullanıldı. Mahrez iteliyoruz.
Şut şut şut.
Sürekli şut dışı, sürekli şut dışı. Ver pası şimdi Buruma. Buruma akıyor oradan. Buruma akıyor. Önünde gidiyorum. Güzel pas. Şimdi Adriano. Müthiş bir pas, artık eşek değilsin.
Le atmadan gelme.
Yürü köşeye. Köşeye. At onu köşeye, işte budur be. Helal olsun be Emirman.
Helal. İşte bu.
Emirman vurdu, gol oldu.
Sakin olun.
Bak hareketlere falan, triplere bak.
Oğlum bir şeylere bas da adam gol sevinci yapsın.
<laughs> Yapıyor işte, baksana ya. <laughs> Sen mi
Oo!
Ben kendi kendime yapıyordum orada.
yapıyorsun onu? <laughs> Artık bunu atmasaydı var ya, bir de boru gibi ortaya vurmuş, ne yapmış bak. Ha, köşeye vurmuş, aferin, tamam.
Yok yok. Ne korktum sana.
Ben bir an atamayacak sandım.
Atmasaydı, eğer atmasaydı var ya dövecektik ya, dövecektik net yani.
Siz öyle deyince ne korktum. Mazlumu dövermiş gibi.
Güzel, Eto verdi pasını. Wesley, Wesley, Wesley verdi pasını.
Bak açıldım şimdi.
Oğuzhan, Oğuzhan, Oğuzhan.
La.
Hadi be.
Oh, gol zannettim.
<laughs> Tamam, Emirhan bir şımardı. <laughs> Emirhan bir şımardı.
<laughs> Tamam şimdi kendimdeyim.
Tamam, Oğuzhan Özyakup. Oğuzhan. Ne yapıyorsun?
Aldım. Omero niye öne çıkmış ya?
Omeru değil o ya.
Stoper.
Eto değil mi o?
Omero ya. Aa, gel abi.
Nasıl? Eto'ya benziyor o ya.
Bizim takım her yerde ya.
Biri almış onu öne götürmüş.
Bir dakika dur, önüne geçeyim, önüne geçeyim, önüne geçeyim.
O zaman sen hiç değiştirmiyor. Sen tek adam gidiyorsun hep.
Oradan adamlar niye
Vallahi ama.
Vallahi.
yoruluyor?
Ne bileyim ben. Dur bakayım.
Alırım onu.
Aa, kimse dokunamıyor yerine.
Şuta basın ya.
Adam bildiğin yürüdü ya.
Aa! Kimse dokunamadı ya rakibe. Yok böyle bir şey.
What can I do?
Ulan basıyoruz basıyoruz ha, değmiyorlar.
Sometimes.
Adam yürüdü bildiğin ya bizim
Aynen
And it's the
ceza
öyle.
football.
sahasında.
That's the football.
bir bir oldu.
Uh, Something happens.
Hemen cevabını vermemiz lazım.
Allah. Yanlış bir şey bastım.
Ve mücadele tekrar başlıyor. Santra yapıldı. Benim adam hep geride başlıyor ya. Güzel bir pas attım Eto'ya. Eto, Eto, Eto verdi pasını. Buruma, Buruma vurdu.
Of ne güzel verdim ya.
Pas vereydin içeriye sen de.
Korner.
Bak orada bomboş kalacaktım.
Oradan nasıl pas versin Hasan abi?
Verirdi, verirdi. Yaptı ortayı. Vururum kafayı. Vurdum Lens. Butland.
Basın basın.
Aldım onu. K'ye aferin sana. Şimdi Sabri. Sabri. Kötü bir pas Sabri'den. Royce. Eyvah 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 eyvah. Ah, çok basit goller yiyoruz çok. Daha eyvah dediğim anda anladım onun gol olacağını. iki bir oldu. Ve santra tekrar yapıldı. Eto. Kaptırdı topu. Delali. Güzel. Oğuzhan. Arkadaş kalsın şu top. Royce. Falcao. Radamel Falcao verdi pasını. İttiriyorum adamı, ittiremiyorum. Şimdi Ben Arfa. Verdim pası. Lens. Lens. Lens'ten bir ara pası. Şimdi Adriano. Adriano erken verdi pası.
Lan
Lens şimdi önünde.
Abi abi oğlum.
oğlum biraz biraz yürüyün şu topla ya.
Hadi be. Lan be.
Adam basmadan çıkarıyorsunuz ayağınızdan.
Quaresma. Aferin. Oğuzhan. Oğuzhan şimdi verdi pasını. Quaresma. Quaresma verdi. Oğuzhan. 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 Nereye gidiyorsun daha Oğuzhan? Vur kafayı oradan olmuyor. Gelişin oradan gömşür olmuyor. Alırım onu. Alırım onu. Gel buraya gel. Kaçma benden. Kaçma gel. Hiçbir şey yapmadım. Taç mı? Faul. Taç.
Onların onların.
Mahrez kullandı şimdi. Ben Arfa. Delali. Etkili geldi rakip Falcao. Müdahalesini yaptım. Ama müdahale ediyoruz. Top onda kalıyor ya. Gram şans yok yemin ediyorum. Oha artık LeBron James geçmiş olsun. Geçmiş olsun ya. Oho. Pes etmek yok.
Adamlar, bizim adamlar şimdiden yoruldu bir. Üç kişi olduğumuz için çok adam değiştiremiyoruz. Baksana.
Olur olur. Bruma.
Yani FUT Draft'ta oluyordu çünkü FUT Draft'ta Ronaldo'yla falan oynuyoruz.
Çok güzel. Evet.
Hadi oğlum.
Haydi bakalım Eto. Haydi bakalım Eto. Haydi bakalım Eto.
Hadi.
Basit bir gol. Vurun onu. Vur onu. Ne oldu?
Penaltı.
Ya vallahi mı?
Aynen.
Oo. Geçmiş olsun.
Orada girdi de.
Geçmiş olsun, kırmızı gördü. Her şey değişir çocuğum. Bu maçı alacağız gör bak. Daha dakikalar kırk üç. Sese gel diyorum. Sen vuruyorsun Ümit.
Evet Ümit abi vuruyor.
E, atamazsan döverim. Bak geçen de atamadın öyle bir. Hah. Allah armut gibi ortaya vuruyor sandım ya.
Ben ne, ben ne atamayacağım abi ya.
<laughs> Ben de.
iki oldu iki. Efsane bir geri dönüşe mi imza atacağız? Falcao. Ben Arfa.
Arkadaşlar tabii şimdi FIFA oynadığımız için benim hayatım olan bir oyun yenilmek çok koyuyor.
Mahrez. Güzel aldık.
O yüzden yüzüm düştüyse <laughs> kusura bakmayın. Abi benim ben yani FIFA'cıyım ben, FIFA'cı.
Bu kadar çabuk pes etme diyorum. Maç bu maç, futbol bu. Yenmek de var, yenilmek de var. Olsun. Biz PES'te, biz PES'te yenildik diye şey yapıyoruz mu ya?
Hayat. Hayatım FIFA yenilmek koyuyor.
Olsun. Yenmek de var, yenilmek de.
Arkadaşlar yirmi beş maçlık serim var. Lan burada onuncu ligde yenemiyoruz ya.
Tamam da şimdi bak. Ama çok normal zaten. Biz üç kişi oynuyoruz oğlum ya. Zor. Zor yani. Zor bir şey yapmaya çalışıyoruz. Biz var ya fark yemeyelim. O bile başarı yani. O yüzden bir de kazanırsak düşün yani muhabbeti. Yaparız, ben güveniyorum kendimize. Pas verecek o. Görürler onu. Aferin be Muslera. Dakikalar kırk yedi, üç iki. Alırız. Bir beraberlik olsun bu maç bizim, söylüyorum. Şut tuşu, şut tuşu, şut tuşu. Aferin Muslera. Eliyle mi başlatsın? Eliyle çok uzak noktaya doğru attım.
Nasıl istersen.
Gelmiyor. Şimdi bir ara pası yaptım.
Hadi.
Yaptım diyorum. elli kere yaptım diyorum.
Gel.
Aferin şimdi. Offside, offside.
Offside ya.
Lan yukarı boştu var ya.
O da offside'tı. İkisi de offside'tı ya. Tüh, sen bir anda gel deyince panik oldum. <laughs> Oğlum gidiyordum yani. Hector Bellerin verdi pasını. Pas verecek. Güzel bir pas verdi. Ben Arfa. Aferin sana Keya. Keya. Şimdi güzel bir pas. Buruma. Buruma akıyor oradan.
Adamlar ölmüş ya.
Adam bak, adam seçiyorum. İlerideki adamı seçmiyor bana ya.
Abi üç kişiyiz ondan. Gel lan gel. Güzel.
Hadi.
Snyder.
Vurun.
Vur Hasan abi.
Bir daha.
Vur.
Sen de vur.
Sen de vursana.
Lan
Ya bak.
Oğlum Emirhan.
Emirhan lan.
Vallahi Hasan abi deydi.
İkiz.
Bir anda mavi oldu.
Kim açıyor?
Aa ben atıyorum, bekleyin.
Ee, şu güzel bir orta.
Ulan kaçan gole bak ya.
Vurun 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 vurun. İşte bu. Allah be. Dakikalar elli beş. Gelecek diyorum o gol buraya diyorum ya. Geri basın çocuklar biraz. Geri basın.
Oha!
Oo.
Yo adam varmış.
Alırım ben onu dur.
Lan bana gelseydi keşke.
Erken bastım bir dakika. Gel buraya gel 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 gel. Gel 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 gel.
Siz yukarı yukarı bakın yukarı.
Oh tamam benim o. Benim o.
Tamam.
Bırak bırak bırak. Sakin.
Sakin sakin.
Sakin. Güzel. Şimdi Adriano. Ne oldu ya?
Bir adam değiştirek abi, takım öldü.
Oğlum bir anda durduruyorsun. Ne oluyor diyorum.
X'li abi.
Kaç değiştirdim?
Değiştirdim üçünde. Üç tane jet gibi adam aldık.
Öyle mi? Tamam. Haydi bakalım. Şimdi
Çıksın da adam değişsin he.
üç iki alacağız bu maçı ya. Ben inanıyorum ya. Haydi Ümit ya. Yılların FIFA'cısın kardeşim.
Abi.
Her ortamda oynamaya alışacaksın.
Full konsantre oluyorum.
Her ortamda. O tamam, her ortamda oynanacaksın.
Arkadaşlar ben çok konuşmuyorum çünkü konsantre olmam lazım. Takımı takımı yönetmeye çalışıyorum.
Biliyorum canım, ben senin yerine de konuşurum. Tam sen konsantre ol. Alalım şu maçı, ben konuşurum yerine.
Basın basın basın.
İttirin ittirin, kalktırın kalktırın.
Bir daha. Ben de o.
Güzel.
Sakin şimdi yürüyün.
Yalnız kırmızıya hiç gelmiyor biliyor musun?
Yürüyün yürüyün yürüyün.
Bak.
Gördüm. Hadi be.
Atma.
Offside'dasın, offside'dasın.
Ver ver ver.
Şimdi offside'da değilsin. Güzel ama offside'daydı.
Offside.
Bado offside'daydı.
Ben değil ben değil.
Tamam at. Off.
Hadi be.
Bado offside'daydı.
Offside'daydı. Ben değildim.
Alttaki offside'da değildi ya.
Aynen.
Ama bunlar iyi işaret. Sıkıntı yok. Beraberlik golü gelecek demektir.
Daha altmışıncı dakika.
Oyuncu değiştirdik abi. Yürüyün siz yürüyün.
Sabri.
Gördüm orada. İndir. Çok güzel. Yürüyün.
Benim adamlar. Evet verdim. Geçmiş olsun.
Hadi Hasan abi.
Şut.
Geçmiş olsun. Aa çok kötü vurdu. Kim o?
Hazar'a vurdu.
Nakunma.
Aa Eto sanıyorum sürekli.
Abi niye geliş?
Sen Eto'yu çıkarttın mı?
Onu çıkarttık abi, ölmüş. Full kırmızıydı.
Lan oğlum atardı o ya.
Ama onunla gidemezdik işte. Hızlı adam lazım, hızlı.
Hadi be, dönemedi.
Yoksa atağa çıkamayız. Basın basın oğlum, yanında yürüme.
Hasan abi sen de. Hasan abi bana.
Abi bas.
Hasan abi sen de.
Oğlum itiyorum.
Oh.
Gitmiyor oyuncular. Kırılacak gamepad artık ya. İtiyorum tekrar. Oo! Tam açılıyorum bak, koşuyorum oradan. Quaresma. Vallahi bir şey söyleyeyim, attık attık. Uzaklaştırma tuşu. Lan ne oluyor ya?
Bir şey olmaz.
Tekrar mı korner? Yok.
Yok yok bir şey olmaz.
yetmiş dördüncü dakika. Haydi çocuklar haydi. Badu Visca verdi pasını şimdi. Visca koşuyor.
Gel. İçe.
Kaçır.
Gördüm ama gördün mü ne oldu?
Aa salak ya.
Gel bu tarafa gel. Abi buldum mu yapıştıracağım ya artık var ya, bu gol atmamız lazım.
Bak. Top havadayken şuta basmayı unutmayın. Bütün hava toplarını kaybediyoruz.
Sen de.
Bir daha çıkardı abi.
Çok güzel. Bir daha bende. Niye bende bir daha? Tamam.
Sakin şimdi.
Şimdi.
Bir daha.
Abi ne kadar yeter
Ya.
Aa, abi çok az basıyorsun.
artık ya.
Vallahi Hasan abi.
Çok oğlum bir basıyorum çok basıyorsun diyorum.
Hadi.
Bir basıyorum çok az basıyorsun diyorsun ya.
Kaçırırken çok basacaksın.
Adama girdim.
Ya kaleciye girdim ya. Yetişebilirim sandım, yetişemedik.
Abi ne bileyim ya, az ya biraz dokununca çok yakın çünkü abi, dibinde adam daha.
Oha o sarı kart gördü lan. Ama işte bak üçe kaçırmada çok basacaksın. Normal pasta az.
Ama o zaman da uçar gider falan diye düşündüm ben. Dur bakalım.
Gel Hasan.
Ay, aldım onu. Alamadım onu ya.
Çok erken çok.
Hames ilerliyor. Dakikalar seksen. Koşmuyor o adamlar artık, bittiler. Haliyle normal. İt, itele.
Ben alırsın onu.
Tamam. Oha artık şans bu kadar olmaz.
Oo pasa.
İtiyorum, dokunuyorum, olmuyor. Aferin Muslera.
Ben topu sürüyorum, bizim adam geliyor alıyor topu.
seksen üçüncü dakikanın içerisindeyiz. Bir kontra montra yakalamamız lazım. Adamda biraz şans var. Onu da söyleyeyim yalnız. Sürekli bak. Önde bir de zaman kazanıyor aynı zamanda. Köşe vuruşu oluyor. Yine köşe vuruşu. Ve bakalım.
Hadi.
Beraberlik golünü atalım bari. Bir puan alalım da klasman atlayalım ya. Yani şu, şu maçtan beraberlik çıkması lazım ama yeter, her top adama gidiyor.
Siz basın, ben adam kaçırıyorum.
Gel buraya ya. Ah, ayak koydum olmadı.
Oha ya. Şimdi
Hasan
Aldım, tamam.
gönder gönder ileri.
abi hadi.
Uzaklaştırdım, güzel. Güzel pas. Nakulma. Nakulma.
Hadi.
Dokundum. Ne oldu?
Bir daha.
Bir şey oldu.
Bir daha.
Karıştı. Out.
Kime verdi lan?
Out.
Ne?
Aa, inanmıyorum.
Dakikalar doksan artık. Ya gelmiyor beraberlik golü. Gelemiyor bir türlü değerli izleyiciler.
Sakin.
Güzel pas. Verdim Nakulma. Güzel.
Bir daha.
Nakulma akıyor oradan. Nakulma bunu
Hadi at artık.
Hadi.
yazmadan gelme. Nakulma!
Gol!
Nakulma! Bir gol daha istiyorum Nakulma. Hareket yap. Hareket yap. Bir şey yap.
İşte bu, işte bu.
Ya
<laughs>
Ulan
vallahi Hasan abi onda
Allah
yine iyi kaçtık
atmasaydım.
Allah.
ha.
Var ya.
Kaçıncı şeyin?
O çok zor pozisyonda vurdu Nakulma.
<laughs>
Aferin. Kaleci de açıldı ya. Açılmasa zor gol olurdu.
Allah'tan Allah'tan kırmızı kart yedi de stoperi yok.
Vallahi ya. Peki bir gol daha istiyoruz, bir gol daha. Çok zor biliyorum ama neden olmasın değerli izleyiciler. Neden olmasın ama... Hayır
İnşallah golü biz atarız.
Abi!
hayır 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 hayır.
Hayır.
Oh!
Kim yaptı o faulü?
<laughs> Adamlar birbirine girdi, vay mal vay.
Oğlum sarı penaltı olacak.
Aa, kaleye verdi. Hayır hayır.
Abi böyle bir şey yok ya.
Aa.
Sen mavili atla bir yere.
<laughs> Üzerine dur bence. Oh!
Aferin be! Yok böyle bir şey. Sakin. Yat Muslera, yat Muslera.
<laughs> Üzerine dur dedim. Hadi abi uzat uzat.
Yat Muslera ya. Yeter artık ya.
Topu uzatın.
Oh, bitti be. Oh! Vaa, böyle maç yok ya.
Ben böyle amatör maç görmedim ya.
Arkadaş ya. üç birden üç üçe geldi maç.
Arkadaşlar Türkiye dördüncü Lig amatör küme kırmızı grup. <laughs>
<laughs> Olsun, mücadele ama on numara on yıldızdı.
Amatör futbolcuları alalım pistten.
Bir şey söyleyeyim mi? Atladık mı kardeşim, atladık.
Abi bu ne ya? Allah'ım bu ne ya?
Atladık atladık.
Lan birinci ligde bu kadar çile çekilmiyor ama başardık.
Tabii klasman atladık. Şu anda kaçıncı klasmandayız?
Abi bir maç bir maç daha yenersek şampiyon oluyoruz. Dört maçımız var ya ama onlar bitse bile klasmana atlıyor. Yani şimdi klasman atlamayı garantiledi. Yeşil oldu. Ama bir maç daha yenersek kupayı alıp son dört maçı yapmadan gidiyoruz.
Tamam. Aynen öyle. Tamam, o zaman yeter mi?
Abi bence yorumlara bir yazsınlar. Ee, yavaş yavaş Türk takımını bozalım mı? Yani her bölüm bir tane transfer yapalım mı yabancı? Yavaş yavaş.
Tamam. Yazın gençler, çünkü
Arkadaşlar çünkü Türk takımıyla çok gol atamıyoruz. Yani yedi sekiz atacağımız maçlar üç üç bitiyor.
yani hakikaten çok zor oluyor. Bir de şimdi biz tek kişi oynamıyoruz gençler.
Aynen.
iki kişi, üç kişi falan oynuyoruz. Artık zorluk seviyesi iyice artıyor.
Aynen. Bence yorumlara yazın.
Aynen öyle.
Sizler de isteyeceksiniz, takımı değiştirelim yavaş yavaş.
Mesela ben kendi fikrim şu, hani yurt dışında oynayan Türklerden başlayalım diye düşünüyorum ben. Yani Mesut Özil, işte Hakan Çalhanoğlu bilmem ne, hani bu tarz oyuncuları yavaş yavaş katalım.
Olabilir abi. Aynen. Aynen aynen. Arkadaşlar takımı karma yapalım yavaş yavaş.
Farklı bir... Aynen öyle. Pekala, bu videonun sonuna geldik gençler ama biz devam edeceğiz tabii ki.
Aynen.
Ee, seri yapıyoruz. Ultimate Team'i takip etmeyi unutmayın. Ümide çok teşekkür ediyorum.
Geldiği için ve e, Emirhan'a da çok teşekkür ediyorum geldiği için. Tabii Ümit sürekli kendi başına tek başına oynamaya alıştığı için FIFA'ya gençler şu anda biraz zor geldi bize.
Arkadaşlar çok stres oldum. İçim içimi yiyor yani, siz bakmayın.
<laughs> Biliyorum, ben çok iyi anlayabiliyorum onu ama olsun. Önemli olan e, galip gelmek değildi. Neydi?
Bir dahaki bölüm bekleyin bizi.
Mücadeleydi.
Bir transfer yapacağız.
Pekala gençler, eğer videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna gömçürün çocuğum, gömçürün. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi
Bye bye.
tokuştur kalpleri. Kalp kalbe karşı. İşte bu. Sevgiyle kalın.
Sese doğru gelin gençler, abone olun, beğenmeyi de unutmayın sakın. Cansınız.